Hepinize selam dostlar, ben Ta. Bugün orta koridorda nasıl oynayacağız? Maalesef top lane gelmedi ve ben dedim neden mid nasus yapmıyorum. Karşımızda 83k Ahri var, 203k, 42, 45, 168. Bizim takımda Master vardı lan, nasıl oyuna düştük biz? Doran kılıcıyla başladım. Gördüğünüz gibi %15 can çalmam var. Girdiğim rün ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Çok güzel bir build yapmıştım son videoda. Onun aynısını yapacağız. Bakın hızını aldım rakibi yakalamak için. Buradan mana kazanacağız. Üçlü tonik sayesinde beceri karışımı üzerine bize altın kazandıracak, 20 AD kazandıracak. Buradan yetenek hızı, buradan da sınırsız sihirdar büyüsü. Build'imizi de göstereyim tekrardan. Ayakkabı, şu kuvvet, Sterak, sonrasında Zeki, sonrasında mana veren. Haydi gelin bir de rakiplerimize bakalım. Elmas 1 Zek sıralaması var ve geçen sezon Challenger. Bu adam iyi oynuyordu, hatırladım. Elmas 4, Elmas 3 %62 win rate, Elmas 3 %75 win rate. Geçen sezon Challenger. Bizim takım bu şekilde. Pantheon'un sıralaması var. Elmas 2 %60 win rate, Elmas 1 %65, Ustalık 77, geçen sezon Challenger, Elmas 3, Elmas 3, Pantheon 5, Zek 3.
Uzun, ince bir yol.
Haydi başlayalım. Koridoru ittirecek miyim? Büyük ihtimalle ittiririm ya. Şöyle son vuruşlarımızı yapalım. Hop, kalıcı 3 stack. Bak bu da lane'i ittirmemi istiyor. Early gank mi yiyeceğiz, ne yapacağız? Yetenek de kullanmadı şu ana kadar. Birazcık korkutmaya başladı beni. Bu arada şimdiden yemek yiyenlere afiyet olsun. Göz göze geldik. O yemeği yediğini görüyorum. Yani arkadaşlar böyle bir pozisyonda yapabileceğin tek şey yavaş yavaş oynamak. İkinci yetenek ne açsak şöyle W'mu attım. Nedense bana doğru geliyor. Ama elektrik verini patlattın, helal olsun sana. Ben de %15 can çalma var. Tekrardan toparlayacağım. Aynı hasarı verebilmesi için elektrik verinin de gelmesi lazım. Yavaş attım. Minyonumu aldım. Bir de peksimet'i bastık. Beni sanki Bel'Veth'e hazırlıyor değil mi? Bir yandan düş level olmaya çalışıyor.
Ölçülüp biçilecek.
Bana gelirsen minyonu kaçırırsın. Sanki böyle bir yere gidiyormuşum gibi yaptım. Geldim tekrardan. 3 leveliz, bir tane daha Q'ya verdim. Karışım bastık. Minyonlar rakibimize döndü. Sıkıntı yok, potumu da basacağım. Ya karışımın olayı şu. Sana 40 altın veriyor. Üzerine minyonlara daha fazla vurduğun için can çalıyorsun.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol.
Bence güzel bir şey. Rakip ikiledi. Ya bu Kog'Maw geçen oyunda böyle güzel oynuyordu.
Işıldıyorum.
Flash Ignite'i gitti. Böyle öleceğimi hiç düşünmezdim ha. Helal olsun. Ulan ben Ahri oynarken bu kadar vurmuyor. Bu karakter niye bu kadar vurdu bana? Büyük minyonu da kaçırmadım. Kazanacağız arkadaşlar. Böyle saçma bir bölüm yaptım ama bunlar beni mutsuz etmiyor yani. Kazanabileceğim gerçeğini bilerek oynuyorum her zaman.
Sabrımı
CS'de eşitiz. 2 tane ışık partikülü aldık. Yetenek hızımız bayağı bir coştu. Şu an kaç mesela? 18. Vay be, Ahri'den de solo kill yedik ya. Yeni bir başarım açıldı böyle, Ahri'den solo kill ye. Totemi tam olarak şuraya bıraktım. Zac top lane'de, Janna da top lane'deymiş. Janna baya baya besliyor elemanı.
Tilki gibi çevik.
Oğlum çok vuruyorsun lan. <laughs> 2 tane yetenek gücü eşyam var. Aa, ben büyü direnci girmedim ürünlerden. O yüzden öyle vuruyor. Sanırım ormancısı geldi, ona güveniyor. Geride bekleyelim. Ya burada XP tek isteyecek bizden.
Yapma.
Ölüm onları bekliyor.
Vallahi Gragas XP'min yarısını aldın ha. Ahri'nin böyle zorlu bir eşleşme olacağını tahmin eder miydiniz? Buradan ne alacağız? Teleport alalım. Daha Ahri'nin Roam gittiği zamanları göreceğiz. Tek bir combo ile öldürmeye çalışıyor beni.
Bazı şeyler ömrü
Nefes kesici.
Ultisini bastırdık bile. Ama tam şu anda Bel'Veth gelirse de kanser olurum ben. Lütfen gelmesin. Tamamdır, aşağı doğru duracağız. Top lane salar mısın deyip sonrasında fidlemesi çok üzücü. Ayakkabıyı alacağım, pırıltıyı bitirmeyelim. Ya da birazcık bekleyebilirim ama beklemeyeceğim ya, gerek yok. Teleportumu attım. Dümdüz stack kasalım, başka bir şey yapmayalım. Ahri de bot lane'de. Abi niye bana böyle takımlar geliyor? Ben kazandırabilecek miyim mesela böyle bir maçı? 0-2, 0-1, 0-2, 1-2. Yine devasa damage'imizi yedik.
çağlar bir nefeste geçiyor.
Lane'i donduruyor.
Koşalım.
İmparatorlukların kaderi bir dağlar
Garip bir oyun tarzı var ama sanki sürekli beni baitliyormuş gibi hissettiriyor. Ben de ondan biraz korkuyorum.
karanlıkta
Buradan Lulu geldi. Tamam, Janna trollmüş, anladık.
var.
Tilki gibi çevik.
Aldım 450 altınımı. Oradan yürüyemezsin kanka. Hızını al sayesinde yakaladık ha. Gerçekten güzel bir ürün. O bana solo kill attı. Ben de ona solo kill attım. Beceri karışımı. Ama niye herkes rakibin kulesini koruyor ya? Bizim kuleleri kimse korumuyor abi. Burada ne yapacağız? Ejderden yetenek hızı, saldırı hızı. Kog'Maw yine ikiledi. Manam yok ki.
Asırlar boyunca bekledim.
Şey böyle oturup adama şey mi öğreteceğim ben? Nasus'un W yeteneği 80 mana. Benim manam yok. Atamıyorum o yüzden. Aleti bastım.
Toprağa
Olmadı be.
Bir rakip katledildi.
Hadi bir kurtçuklara yardımcı olalım.
sonsuzluğa ulaşmak.
5 altın. Shutdown Janna'da kaldı oğlum. Aa, bu oyun çok garip. İçli kenelerini verdik. Minyon'da çok öndeyim ama kazanabileceğiz mi bilmiyorum. Bir tanecik kule altına alayım ne olursunuz. Yine geldi Bel'Veth. Bunlardan stack geliyor mu? Geliyor, güzel. Bak şu an neredeyse 11 level olabilirdim ama sürekli birileri gelip XP'mi alıyor. Bu yüzden olamıyorum. Üzücü.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Arkasında Lulu'su var. Ahri oraya giderse ben burayı yarar geçerim. Bel'Veth gelmezse tabii.
Yakında
Ha, dediğim anda geldi. Bel'Veth'e oynayacağım üzerime gelirse. Dakika 15, stack sayımız 336.
azınlığın kaderi.
Bence güzel. Kog'Maw bot lane'de adamı kesti. Az bir burayı ittirirsem Kog'Maw'u kesmeye gideceğim aleti basıp. Ama mid kulesi mi Kog'Maw mu? Bu da önemli. Bence mid kulesi ya. Daha bunu alıp öyle gidebilirim. Aleti basacağız birazdan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Ölüm arasında belirsizlik.
Kulen yerle bir oldu.
Buradan da ne alalım?
Kulen
Ignite aldım.
buraya kadar. Rakibi katlettin.
Yok olmaması.
Harikaydı bu arada. Pantheon şu an midde dursaydı mid kulesi gitmeyecekti. Nasıl yapacağız ki bu oyunu ya?
Bunun da sonu gelecek.
Adam Pantheon'un ejder almaya çalışıyor. Ben burayı yarayayım, kimse de gelmiyor.
Ruhum,
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Güzel oldu. Hem onu kestim hem kuleyi aldım.
ölüm
<laughs> Bunu satalım. Buradan bunu alalım. 5 altın.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Bu savaş sanki lose gibi. Kog'Maw çok kasıldı. Oğlum aklın sonu aldı ya bak, buradan sıvışma kazanıyor Kog'Maw. W'muz daha az yavaşlatacak. Çok üzücü bir olay. Ben dümdüz farmlayacağım. Dakika 19'da neredeyse 500 stack olacağız. Map bomboş, göremiyorum hiç kimseyi. Bel'Veth yine bana geldi.
Belki de
Keser miyiz lan bunu?
Tilkiden kaçamazsın.
Güzel de asist aldım. Oyunda Pantheon adında kocaman useless bir karakterimiz var. Hiçbir şey yaramıyor. Shutdown'unu aldı bakalım. Dakika 20, 500 stack geliyor. Haydi bakalım. Zac'te 2-3 tane büyü direnci eşyası var. Adam bizim büyücüleri mahvediyor.
yolcu.
Yine habire bir takım savaşı. Abo öldün mü? Kanka bir anda flash W atacağını tahmin etmedim, kusura bakma ya. Aslında adamlar böyle AP odaklı ya. Üçüncü eşya büyü direnci eşyası mı alsak? Buradan böyle şunu alsam.
Aslında oyuncu.
Oo, LeBlanc tek attı. Bence yavaş ve güzel bir oyun ya. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa halen like atmadıysanız like'ınızı bir anda yapıştırın ki YouTube bizi önersin.
Çağların içinde.
Bu aralar gelen like'lar azaldı son 2-3 videoda. Desteklerinizi bekliyorum. Mükemmelsiniz. Yani benden de damage yersin ya.
Sonsuzluğa ulaşmak senin
Burayı hızlı ittirmem lazım. 600 stack olduk. Teleport atmalık bir durum var mı? Çok göremiyorum.
yakında
Ejderi de aldık zaten.
vazgeç.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu.
Lulu da base atıyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu. İnhibitörün havaya uçtu. Rakip durdurulamıyor. Son nefesini verdi.
Lan iki kişi bende, oyun bitti lan.
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar.
Oha, kulede gidiyor. Rakibe 5 tane ışık kenesi verince oyununuz bu duruma geliyor.
Kulen yerle bir oldu.
Geçmiş,
Bir rakip katledildi.
Dizginsizden arındır aldım. Orada bir savaş dönüyor. Teleport atalım hadi.
uzun, ince bir yoldayım.
Ben geliyorum, savaş bitiyor ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katlettin.
Öldü.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Bir
Bir seriye bağladı.
Herkes ölüyor.
Rakip üçledi. İnhibitörün havaya uçtu.
ulaşmak için
Kanka artık can alma ya istersen.
Katledildi.
Oradan çıkın be artık. Bunu da bitirdim. Bir tane armor eşyası alacağım.
Seriye bağladı.
Anca böyle keserdik bunu.
Şuna bir ignite atalım biz. Q'muzu da atalım, ölsün. 800 stack dakika kaç oldu abi? 31.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bunu aldım.
Hayat bir döngünün parçası. Seninki ise sona. Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan.
Satsam korucu melek alabiliyor muyum? Alamıyorum ama çivili alabiliyorum. Zekemizi alalım. Buradan bunu alalım. Koşalım. Kankalarım az savaşmayın bir ya. Bunun yardımına ihtiyacımız var.
Bazı şeyler gömülü kalır.
Güzel. Lulu'yu keselim. Oo, oyunun sonuna geliyoruz. Let's go be. <laughs> Çok eğlenceli bir maçtı. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Tekrardan yemek yiyenlere afiyet olsun. Hasar tablosundayız. Artı 26 LP geldi. Nasus ile SX'i kazandık. Şöyle bir bakalım abi. 7, 5, 12, 16.794 altında. Oyundaki en yüksek altın bizde diyecektim ama 200 altında Pantheon bizi geçmiş. Tamamdır. Hasar tablosuna geldiğimizde de 30.800'de koskocaman bir gökdelen bir güzel diktik. Pantheon ve LeBlanc'tan sonra en yüksek 3. hasar. Bence burada beni kimse geçememiştir. Kulelere toplam hasarda 19.400'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Ama şu gökdelene bir bakar mısınız? Oyunda kimse kulelere vurmamış, sadece ben vurmuşum gibi. Çok fazla uzatmayacağım. Videoya like atıyorsun yoksa seni steklerim böyle. Ho. Twitter'a, Discord'a, Instagram bekliyorum. Instagram'da paylaşımlar yapıyorum. Normal hayatımda neler yapıyorum merak ediyorsanız oradan görebilirsiniz. Süper bir gün geçirin. Tavuk açar. Hoşça kalın. Bye bye.